Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu bütün güzellik bilmemekte. Hayatımızda birçok şeyi sorguluyoruz. Özellikle kişisel gelişim alanına girdiğimiz zaman veya hayatımızda çok memnun olmadığımız bir dönem içerisindeysek ister istemez otomatikman bir sorgulamanın içerisine giriyoruz. Çekim yasası açısından baktığımız zaman kendi enerjimize, kendi geleceğimizi oluşturuyor olmamız gerçeği bizi birazcık soru işaretlerine yöneltiyor. Neden soru işaretlerine yöneltiyor? Çünkü küçüklükten beri duyduğumuz bir kader kavramı var. Yani kaderimde bu varsa olacaktır, yoksa da olmaz diyerek büyüdük. Ama şimdi diyoruz ki aslında bizler kendi enerjimize, yani yaşadığımız olaylara verdiğimiz tepkilere göre kendi alanımızda yarattığımız enerjiyle birlikte ondan sonraki deneyimleri bizler kendimiz oluşturuyoruz. O zaman buradaki çatışmayı nasıl çözebileceğiz? Acaba kader bizim düşündüğümüz gibi bir şey mi? Bizim bildiğimiz gibi bir şey değil mi? Bize öğretilenden farklı mı? Acaba, acaba, acaba derken derin bir sorgulamanın içerisinde buluyoruz kendimizi ve bazen bu sorgulamanın içerisinde o kadar derinlere iniyoruz ki bir daha yüzeye çıkamıyoruz. Ve yüzeye çıkamadıkça da hayatımızda ilerleyip istediğimiz noktaya doğru gidemiyoruz. Bugünkü videomuz birazcık bu konu üzerine. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, bu özellikle kader konusu en çok soru aldığım konulardan bir tanesi. Ve elbette ki ben de herkes gibi bu konuyla ilgili çok sorguladım. Çok düşündüm, çok kafa yordum, çok kişi dinledim. Ama en sonunda geldiğim nokta aslında sorgulamada, sorgulamaya daha doğrusu başladığım noktadan çok da farklı bir nokta değil. Çok da uzak bir nokta değil. Sadece ufacık bir bakış açısı farkı var. Ona da videonun sonunda geleceğim. Neden o noktaya geldiğimi öncelikle ifade etmek istiyorum. Şimdi dediğim gibi sorgulamak aslında çok güzel bir şey ve sorgulamak her zaman bizi daha ileriye doğru götürüyor. Eğer dozunda yaparsak, sorgulamanın içerisinde kendimizi kaybetmezsek. Sorgulamak neden önemli? Şöyle bir söz var, belki duymuşsunuzdur. Arayan bulur diye bir kaide yok. Yani her arayan bulamaz. Ama bulanlar her zaman arayanlardır. Yani bir şeyleri bulabilmek istiyorsak, bazı cevapları istiyorsak mutlaka bir şeyleri sorgulamamız gerekiyor. Hadi kader kısmını bir kenara bırakalım. Diyelim ki hayatımızda çok memnun olmadığımız bir döngünün içerisinde yaşıyoruz. Genel hayat standartlarımızdan memnun değiliz. Oturup bunu da sorgulayabiliriz. Benim hayatım neden böyle? Bunu sorgulamaya başladıktan sonra bununla ilgili araştırmalar yapıp aslında hayatımın böyle olmasının benim bugüne kadarki yaklaşımım ve inançlarımla bağlantılı olduğunu görüp o zaman bu sorgulama sonucunda beni çözüme götürecek bir şeyi, bir cevabı bulabilirim. Şimdi orası birazcık daha kolay. Fakat hayatta öyle şeyler var ki bence yaratılış itibariyle bizim her şeyi bilmememiz gerekiyor. Çünkü her şeyi bildiğimiz anda bence oyun artık bitiyor. Artık bir anlamı kalmıyor. Neden anlamı kalmıyor? Öncelikle biz neden bilmek istiyoruz? Neden emin olmak istiyoruz? Birazcık ondan bahsedelim. Şimdi ben diyelim ki kaderle ilgili bir sorgulama yapıyorum veya hayatımın nereye gideceğiyle ilgili bir sorgulama yapıyorum veya bütün yaratılışla ilgili bir sorgulama içerisindeyim. Şimdi ben bunu sorgularken benim burada niyetim ne? Aslında zihnimde ucu açık kalmış bir konuyu bir sonuca bağlamak, bir şeyleri kesinleştirmek, netleştirmek. Çünkü zihnim her şeyi bir sonuca bağlamak istiyor. Zihin ucu açık konuları sevmiyor. Tamamlanmamış, yarım kalmış şeyleri sevmiyor. Dolayısıyla eğer benim kafamda yarım kalmış bir konu varsa, tam olarak anlayamadığım, tam olarak cevabını bulamadığım bir şey varsa o zaman zihnim sürekli olarak bunu aklıma getiriyor. Sürekli olarak aklıma geldikçe ben de ister istemez tabii ki sorguluyorum. Net bir cevap bulabilmek için sorguluyorum, sorguluyorum, sorguluyorum. Ve dediğim gibi bazen bunun dozunu fazla kaçırıyoruz ve ondan sonra sorgulamanın içerisinde kaybolup tekrar daha ileriye gidebileceğimiz noktaya çıkamıyoruz. Ben de oldukça fazla sorguladım, düşündüm, günler, haftalar, aylar, yıllar boyunca tıpkı hepimizin yaptığı gibi ve en sonunda şu noktaya vardım. Az önce de belirttiğim gibi insan olmanın en güzel tarafı ve bizim yaratılışımızdaki arka plandaki bütün ana fikir her şeyi bilmiyor olmamız. Her şeyi bilmediğimiz sürece, bir şeylerin ucu açık kaldığı sürece bizler işte o zaman kendimiz için daha çok tercih edeceğimiz geleceği yaratma şansına sahibiz. Eğer ben geleceğimde ne olduğunu bilseydim, kaderimde ne olduğunu bilseydim, kaderimin kesin bir şey olduğunu bilseydim ve ne olduğundan tamamıyla haberdar olsaydım, o zaman ben hayatımla ilgili şu anda ne yapacaktım?
Muhtemelen kaderimi kabullenecektim. İyi bir kaderse sevinecektim. İyiden kastım benim o anki hayat görüşüme göre hoşuma giden bir kaderse mutlu olacaktım. Hoşuma gitmeyen bir kaderse mutsuz olacaktım. Hatta büyük ihtimalle hoşuma giden bir kader olsa bile insan olduğum için muhtemelen orada da bazı hoşuma gitmeyecek şeyler bulacaktım ve muhtemelen onlara odaklanıp yine kendimi olumsuz bir noktaya götürecektim. Eğer bizler sonunda ne olduğunu bilmiyorsak, ne olacağını bilmiyorsak ki bilmiyoruz arkadaşlar. Yani şu soruya kader böyle, enerji bu konuda burada ve bunlar bir arada şu şekilde yürüyor diyen çok insan olabilir. Bunlar öğretiliyor olabilir. Çeşitli dinlerde bunlarla ilgili gerekli bilgiler var olabilir. Buna hiçbir itirazım yok. Herkesin inancına da sonsuz saygı duyuyorum. Ama şu da bir gerçek ki bir birey için, bir kişi için bir şeyi bilebilmesi için onu deneyimlemesi gerekiyor. Deneyimlemiyorsak kuvvetli bir inanç olarak zihnimizde var olabilir, içimizde var olabilir. Ama ancak o inancı deneyimlediğimiz zaman onu bildiğimizden bahsedebiliriz. Dolayısıyla hiçbir insanın bunu kesin olarak bildiğini düşünmüyorum, buna inanmıyorum. Çünkü dediğim gibi bunu deneyimlemedik. Şu anki hayatlarımızı yaşayan bireyler olarak bunu deneyimlemedik. Çünkü şu anda bu hayatı yaşıyoruz. Sonrasında ne olacağını bilmiyoruz. Farklı bir boyuttan cevapları deneyimlemedik. Dolayısıyla gerçekten deneyimlemediğimiz için tam anlamıyla bilmemiz de bana göre, benim fikrime göre mümkün değil. Ve işin en güzel tarafı da burada. Şöyle düşünün, ölümcül bir hastalığa yakalanan bir hasta düşünün. Doktor diyor ki iki ay ömrün kaldı. Bu kişi iyileşeceğine inanıyor. Doktorun dediğini o kadar umursamıyor ve savaşıyor, mücadele ediyor ve belki onun üzerine otuz sene daha yaşıyor. Böyle birçok örnek var dünyada. Yani tıbbi olarak yolun sonuna geldiği artık kesinleşmiş olarak gözüken birisi kendi inancıyla, kendi isteğiyle, kendi enerjisiyle geleceğinde bu şekilde bir değişim yaratabiliyorsa o zaman demek ki bizler diğer bütün koşullara bakmaksızın kendi hayatımızı istediğimiz doğrultuda şekillendirebiliyoruz. Ve bunu da tamamıyla her şeyi bilmemeye borçluyuz. Dediğim gibi biliyor olsaydık sadece oturup o rolü oynamaya devam edecektik. O hayatı, bize biçilen hayatı yaşayacaktık ve o zaman işin hiçbir esprisi kalmayacaktı. O yüzden elbette ki sorgulayın. Elbette ki kafanıza takılan her şeyi araştırın. Sonuçta burada benim anlattıklarım benim aklıma yatan kısmı, benim aklıma yatan versiyonu. Ama lütfen sorgulama yaparken şunu da unutmayın.
Bizler insanlar olarak sınırlı bir kapasiteye sahibiz. İnsan kapasitesinin sınırlı olduğunu anladıktan sonra zaten çok fazla derin sorgulamaya girmemeyi de anlıyor. Çünkü kapasitesinin onu anlamaya tam anlamıyla yeterli olmadığını ve aslında zaten işin arka planındaki bütün önemli noktanın da bu olduğunu idrak edebiliyor. Eğer siz de o noktaya gelirseniz belki sorgulamayı bırakırsınız, belki hiçbir zaman gelmezsiniz, belki de bu hayattaki misyonunuz o sorgulamanın içerisinde kalmaya devam etmektir. Tabii ki bunda da hiçbir yanlışlık yok. Sonuçta hepimiz belirli bir deneyim yaşamak için buradayız. Ama sizlere tavsiyem, lütfen bilmiyor olmanın, belirsiz bir durum içerisinde olmanın ne kadar değerli bir şey olduğunu anlamaya çalışalım. Çünkü eğer öyle görmeye başlarsak hayatı gerçekten de istediğimiz doğrultuda şekillendirme hakkına, özgürlüğüne ve gücüne sahibiz. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.